Benim yaşımdakiler bu kitapları çok iyi hatırlarlar. İlkokula gittikleri için bu kitapları çok iyi hatırlarlar. İçi böyle Cin Ali'nin içi. Gördüğünüz gibi içi böyle. Cin Ali'nin Atı isimli kitabıymış bu. Bu da Cin Ali'nin topu oluyor. Bu da Cin Ali'nin topacı oluyor. Cin Ali'nin kara gözlü kuzusu oluyor. Cin Ali'nin oyuncakları oluyor kitabı. Cin Ali okula başlıyor kitabı. Bu da Cin Ali okulda kitabı oluyor. Bu da Cin Ali çocuk bahçesinde salıncakta sallanıyorlar. Bu da Cin Ali ile BV fil oluyor. Cin Ali kır gezisinde oluyor. Cin Ali kitaplarını çocukların almasını tavsiye ederim. Okumalarını. Çok güzel kitaplar. Resimler de çok güzel. Çizimler de muhteşem. Okuması çok zevkli kitapların. Almalarını tavsiye ederim çocukların. Videomu beğenirseniz like atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler.